Canlar, tohum oldunuz yine burada. Hepimizin ilminde bu var. Bire hizmet. Hepimiz biri hak ilmiyle dinliyoruz ve hizmet ediyoruz bire. Etkin ve hakim bir ilimle dürümleri kodluyoruz ve şavkı şer yaşamlardan hak kayıtlara kodlayarak mutlak kulluğu tohumluyoruz. Soframız insanlık sofrasıdır. Bunu herkesin iyi dinlemesi ve hakikiyetini halik kılarak tohum olması önemlidir. Çok mutluyuz ki doğal dünyanın kültü olan bu meclis, Hakk'ın sırrı olan levh-i kapıda iyiliği kodlayacak. Bugün yine. İyilik kök sahaların ünlü kapılardaki diriliğinde hep meknuzdur. Ana kapının tohumlayışı ve tohumlanışında da bu husus kesindir. Dili kelam olan burada olabilir. Hakkın kalemi olan burada olabilir. Şavkı şer kayıtlarından ayrı tutan ve kendini diriliklere kodlayabilenler burada olabilirler. Toprağa tohum olarak inen dini kapıların üstü olan insan çamur yoğurmaz. O hep ilimdir. Et ve kemikten ibaret değildir. Den den denlerle kodlama yapmaz. Hep kendini diller, kendini kodlar ve tohumlarını kayıtlayarak tabuları yıkar. Değerliler, dünyanın çok önemli bir çalışma alanıdır burası. Bu çalışma alanında sıkıntı yoktur. Eşyanın eli, hakkın kelamı ve bütünün ilmi büyük kök sahaları kayda indirebilen dirilik ve çamur yoğurmayanların şavkı olur. Eskinin eskisi deriz hep. Nedir eskinin eskisi? Bilişin kelam olduğu bir diriliktir ora. Hepimiz birlik tekniğiyle kodlama yaparken ışık kapılarından geçerek yaparız bu kodlamaları. Tınıyı kodlayabilmemiz öz köklere göz olabilmemizden dolayıdır. Önü ardı olmayan birlikler bütüne hizmet için kendi yoğunluklarını kodlamaya çabalarlar. Biz burada bunu yapıyoruz canlar. Orta kapının ortası da var ve ocağın Kur'an'ı olan ilmin kelamında da orta var. Ortanın ortasının ortası ve her ortanın ortası. Yaşamın ilmi budur. Nedir bu? Hepimizin diriliğidir bu. Hepimizin ilmidir bu. Sessizliğin sesini kodlayabileceğimiz kodlanış kaydıdır bu. Ve doğanın gücüyüz biz bugün yine burada. Tebliğleri kodlayarak ilme varmaya çalışan birliklerimiz vardı eski planetlerde olduğu gibi burada da.
Ama artık biliyoruz ki bu tebliğler kodlardan kelama inemediğinden kaydın diriliğinin kodlanması gerekir. Çorba piş, pişti mi? Pişti. Yaşam şavkını kodladı mı? Kodladı. Parlak güç dürümlere çekildi mi? Çekildi. Eh daha ne olsun? Hadi gelin doğanın gücünü dinleyelim şu anda. Dinleyelim ve anlamaya çalışalım. Doğa bize seslensin, bakalım ne diyecek. Canlılar, sevgiyim ben. Ben tohumum, dünyayım ben. Nereden nereye geldiğinizi görüyorum. Çok mutlandım. Sura üfüren bütünün kürzi kapısından geçen ve hastalıkların ilminden öteye vararak kaydını yapan birlik bu birlik. Sizin çamuru yoğurmadığınızı görüyoruz. Çok huzurlu bir dönemi başlatıyoruz. Büyük kötülüklerin önünün alınabileceği bir doğa dirilikleri ilme kaydoluyor. Bugüne kadar planet çok hırslı, çok kinli, sıkıntılı bir dünyaydı. Herkes kırıcıydı, kırıp kayıtsızlık yaptı ve yolu kaybettirdi. Bütün kötülüklerin cinli kapılarda ilmin kelamı olamamalarıyla ilgiliydi. Ama artık görüyoruz ki planet mukaddes ilmin kelamını kodlamaya başlamış. Bugüne kadar planete indirilenlerin her biri kendini dinlemeye, dinlemeye ve kodlamaya çabaladı ama kırandı, kırdırandı, hırslıydı, çıldırmıştı her biri ve diyordu ki benden başkası yok, önemliyim ben, benimle olun. Hep bu söylendi canlar. Neredeyiz? Her andayız diyen bu meclis beste güfte değil, ilimle kodlama yapıyor burada ve tohumları kayda çekiyor. Doğanın gücünü kült olarak kayıtlayan bu meclis ekmek yoğuruyor.